Herkese merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Bu videoda günün Süper Lig maçlarına ait sonuçları bulacaksınız. Süper Lig'in 28. hafta heyecanı bugün oynanan karşılaşmalarla sürüyor. Ligde düşme potasında bulunan Erzurumspor, orta sıralardaki İstanbul temsilcisi Karagümrük'ü ağırladı. 13.30'da başlayan karşılaşma iki takımın da karşılıklı golleriyle 2-2'lik eşitlikle sonuçlandı. Süper Lig'de Erzurumspor ile Fatih Karagümrük kozlarını paylaştı. Karşılıklı gollerle 2-2'lik beraberlik sonucu her iki takım da birer puanı paylaştı. Bu sonuçla birlikte Erzurumspor puanını 26'ya yükseltirken, Karagümrük'ün puanı ise 41 oldu. Süper Lig'in son şampiyonu Başakşehir haftalar geçtikçe erimeye devam ediyor. Bu sezon ligde oynadığı 26 karşılaşmada sadece 6 galibiyet elde edebilen turuncu lacivertliler son 9 maçta 3 puanı görememişti. 28. haftada Konyaspor karşısına mutlak galibiyet için çıkan Başakşehir istediğini yine alamadı. Okan Buruk ile yollarını ayırdıktan sonra takımın başına Aykut Kocaman'ı getiren Başakşehir kritik haftada Konyaspor karşısında bir puanı zor kurtardı. Demir Grup Sivasspor ile Atakaş Hatayspor, mücadeleden 1-1 eşitlikle ayrıldı. Ev sahibi ekibin golünü 54. dakikada Mustafa Yatabare kaydederken, konuk ekip Atakaş Hatayspor'un golü ise 59. dakikada Mame Diouf'tan geldi. Sivasspor bu sonuçla puanını 33'e, Hatayspor ise 46'ya çıkardı. Kayserispor ile Çaykur Rizespor Türkiye Süper Ligi mücadelesinde Kayserispor 2-1 kazanarak puanını 28'e çıkardı. Süper Lig'in 28. haftasında Ankaragücü sahasında Galatasaray'ı konuk etti. Maç sonucunda ligin son sırasındaki Ankaragücü lider Galatasaray'ı 2-1 yenerek puanını 21'e çıkardı. Galatasaray bu sonuçla 57 puanda kalmasına rağmen liderliğini sürdürmeye devam etti. Kanalımıza abone olarak destek olabilirsiniz. Sağlıklı kalın.